Selamün aleyküm arkadaşlarım. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Size bugün yepyeni bir poğaça tarifimle geldim. İnanın bundan sonra yaptığınız poğaçaları bırakıp bunu yapacaksınız. Deme, denemenizi isterim. Şimdi malzemelerimize geçelim. iki tane yumurta, bir tane soda, sade soda kullanacağım. Bu sodalı poğaçam. dört tatlı kaşığı şekerim var, iki tatlı kaşığı tuzum var, bir yemek kaşığı tereyağım var. Ben kasemin içine beş bardak un koydum. Yetmezse onu yavaş yavaş ilave edeceğim. Normalde altı bardak gidiyor. Bir bardak ayırdım oraya. Bir bardak sıvı yağım var. İçine koymak için lor peynirim var. Buraya da ölçtüm koydum. iki bardak ılık sütüm var. Şimdi bu unumuza geçeceğiz. Bir tane de şöyle mayam var. Öncelikle mayamı sütümün içine katıyorum. Sonra şekerimizi ilave ediyorum. Bunu bir tahta kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Bu arada tuzumu ekliyorum. Hamurumun ortasına şöyle bir havuz açtım. Yumurtalarımı kırıyorum. Sarısını ayırıyorum yüzüne sürmek için. Sodamızı da ilave ediyorum hamuru. Nasıl kabartıyor görüyor musunuz? Mayalı sütümüz yavaş yavaş mayalanmaya başladı. Bunu da ilave ediyorum yavaşça. Yağımı da ilave edip hamurun hazırlığına başlıyorum. Öncelikle kaşıkla şöyle biraz karıştırıyorum.
Canlarım, çok katı bir hamur olmayacak. Hep tabirde vardır ya kulak memesi diye. Kulak memesinden daha cıvık bir hamurumuz olacak poğaçamız için. Poğaça hamurlarında genellikle cıvık olması daha güzel yumuşak poğaçalar elde edeceğimizi gösterir. Unumu ben buraya beş bardak koymuştum. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi daha birçok birkaç bardak un alacak herhalde. Şöyle altı bardak oldu. Ben elimin altında bir bardak daha bulundurayım. Biraz ekleyeyim şöyle. Bu da yedinci bardağımız. Ben şimdi kaşığımı çıkartayım. Elle yoğurmama geçeyim. Kıvamını anlamak için. Şöyle hamuru yoğurmaya başladım. Yoğururken de kenarlarını toplayın şöyle. Bu yedinci bardağımızdan biraz daha ekliyorum şöyle. Biraz kaldı. Kıvam verdikçe ekleyeceğim. İstemezse orası kalacak. Sodalı poğaça hiç yediniz mi, denediniz mi bilmiyorum. Ama bunu yaptıktan sonra başka poğaçalara bakmayacaksınız bile. O kadar çok güzel kabarıyor ki. Lezzeti de güzel, bayatlamıyor da. Arkadaşlar benim bu poğaçam bu yedi bardak unu alacak. Hepsini döktüm. İnşallah tam gelecektir. Ya önceden yaptığımda da altı bardak gitmişti. Bazı unun kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne göre değişebiliyor. Hamurunuzu yoğururken çok güzel yoğurmanız lazım ki poğaçalarınız güzel olsun canlarım. Poğaçanın güzel olacağı hamurundan belli olur. Tabii daha yeni poğaça yapanlar vardır. Biz bayağı ustalaştık diyebilirim. Her hafta yapıyorum. Çocuklarım seviyor. Kahvaltıda yemek için. Misafirlerim beğeniyor. Onlara da yolluyorum, ikram ediyorum. Şimdi korona olduğu için evlere toplanıp yiyemiyoruz maalesef. Önceden daha güzel ortamlarımız oluyordu. Hamurumun <clears throat> daha güzel elime yapışmaması için biraz ellerimi yıkamam lazım. Siz de öyle yaparsanız hamur elinize bulaşmayacaktır. Hamuru yeni yoğuranlar yanına biraz sıvı yağ bırakıp elinizi batırıp da yoğurursanız inanın daha güzel olacaktır. Hamurumuz zaten kıvam aldı.
Ben hamuru esasında yerde yoğurmayı daha çok seviyorum. Size çekim yaptığım için bunu tezgahta yoğuruyorum. Sizin de görebilmeniz için. Bakın, hamur artık yapışmıyor. Geldi. Ben bunu biraz daha yoğurup bitişini size göstereceğim. Gördüğünüz gibi hamurumuz kıvam aldı. Şöyle elinizi bir sıvı yağa batırıp şöyle kabınızın etrafını geçirin. Şimdi ben bunun üzerini streçle kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Mayalandıktan sonra görüşürüz. Canlarım, hamurumun güzelliğini göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Şöyle yavaş yavaş havasını alacağım. Hava aldıkça görüyorsunuz değil mi? Havasını aldıkça ben şöyle peynir hazırladım maydanozla. Lor peynir kullanacağım ben. Siz istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Şöyle üzerine süsleyeceğim. Susam, yeşil haşhaş ve çörek otu hazırladım. Bu tereyağı da açmak için kullanacağım. Böyle yavaş yavaş hamurumuzu söndürmeden havasını alalım. Ben şöyle bir yağ koydum buraya. Tezgahın üstüne öncelikle böyle yağlıyorum ki hamurum yapışmasın. Arkadaşlar, hamurumuz böyle. Öncelikle ben bunu ikiye ayıracağım. Birazını yapalım. Birazı beklesin burada. Şöyle. Hamurumdan şöyle görüyorsunuz. Küçük beziler ayıracağım. Beziyi bile ayırırken bakın o kadar güzel. Sıvı yağına batırıyorum. Gelirse. Her zaman da sıvı yağa batırmak zorunda değilsiniz. Yağlı bir hamur yapışmayacaktır zaten. Eğer hamurunuz güzelse, elinizde çabuk şekil alıyorsa poğaçalarınız çok güzel olacak demektir. Ben yoğurduğum zaman biraz fazla yapıyorum. Gelinimle oğlum da götürsün, sabah kahvaltısında yesinler diye.
Gelinim hamile. Onu söyleyeyim size. Bebek bekliyorlar. O yüzden bulantısı var. Çok bir şey hazırlayamıyor. Bu eline hazır geliyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha yeniyim. İleriki günlerde daha güzel hamur işleri, yemekler, daha güzel çekimler yapacağıma eminim. Bu beşinci videom olacak. Tabii ki abone olmanızı bekliyorum. Beğenilerinizi görünce mutlu oluyorum. Görür de beğenir seyrederseniz lütfen beğeni atmayı da unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada ben size bir açıklama yapayım. Bu benim yılbaşı çiçeğim. Gördüğünüz gibi. Niye mutfakta duruyor diye merak ediyorsunuzdur. Benim bu salonum çok ışık alıyor, çok da güneş alıyor. Çiçek açmamıştı. Her sene bu zaman açıyordu. Bu evimi yeni taşındığım için ben bilemedim. Çiçek açmadı. Çok üzüldüm. Araştırdım. Anladım ki ışık evde, güneş alan evde yılbaşı çiçeği açmıyormuş. Eğer sizin de varsa mutlaka beni dinleyin, aynı şeyi yapabilirsiniz. Yılbaşı çiçeği yazın, kışın açıyor bildiğiniz gibi yılbaşında adı üstünde. Benimki açmamıştı, merak ettim, araştırdım. Işık olduğu için. Benim de evimin bir de sıcak havayı sevmiyormuş. Sıcak olduğu zaman kışın geldiğinde anlamıyormuş. Biliyorsunuz onlar da canlı, her şeyi hissediyorlar. Ben mutfağa getirdim. Benim evimin en az ışık alan yeri burası. En soğuk yerde burası. Onun için buraya getirdim. Size biraz sonra göstereceğim. Tomurcuklanmaya başladı. Çok mutlu oldum. Gerçekten. Yani ne zaman açacak onu bilmiyorum. Sizinle paylaşırım açtığı zaman da. Zaten açtığını gördünüz mü bilmiyorum. Çok güzel açıyor pespembe. Ben çiçekleri çok seviyorum. İleriki günlerde gösteririm. Evimin her tarafı da çiçek. Geçen yıl daha çoktu. Bu eve yeni taşındığım için ben bilemedim çiçeklerin tam nasıl olacağını. Biraz çoğunu attım. Yer değişikliğinden dolayı kötü oldular. Ben de yenilemeye karar verdim. Bazılarını yeniden dikiyorum. Arkadaşlarım hamurumu görüyor musunuz? Bak sakız gibi patlıyor vallahi. Gördüğünüz gibi bayağı bir hamurum çıktı.
iki üç tepsi çıkacak bundan. Malzemelerimi söylemiştim. Siz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben buzluğa atacağım için, gelinime vereceğim için fazla yaptım. Hem de çekim yapayım istedim. Sizinle sohbet edeyim. Bu tereyağı oda ısısında gördüğünüz gibi üzerlerine şöyle biraz biraz koyuyorum. Şöyle arkadan koyayım ki önceki yaptıklarıma daha erken şekil vereceğim. Tereyağı koymamın sebebi biraz daha lezzet versin. Bu poğaçayı yaptıktan sonra inanın başka poğaça denemeyeceksiniz. Boş yapabilirsiniz, peynirli yapabilirsiniz, patatesli yapabilirsiniz, tahinli yapabilirsiniz. İleriki günlerde ben size tahinli çörek yapacağım. Görüntüsüne, lezzetine doyamayacaksınız. Lezzetini siz kendiniz yaptığınız zaman göreceksiniz tabii ki. Ben yaptığımda görüntüsünü göreceksiniz. Öncelikle ben şöyle biraz açıyorum. Yağı sürüp. Şöyle. Ben şöyle peynirini koyuyorum. Şöyle uçlarından narince şöyle bir araya getiriyorum. Ters çeviriyorum ve şöyle yuvarlıyorum. Hamurumu çok da zedelemeden. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. İlk poğaçamı yaptım. Benim peynirim yağlı değil. Ben onun için yağı koydum. Yağ da koymasanız olur ama tereyağı bildiğiniz gibi her zaman daha güzel lezzet veriyor. Canlarım mutlaka deneyin. Denerseniz, eğer yaparsanız, bana resmini çekip atarsanız, yorumda yazarsanız çok memnun olurum. Dün burada kar yağdı. Sabah erkenden yağmur yağdı, çok güzel. Sonra kara dönüştü. Bugün dışarı o kadar güzel ki bahar gelmiş gibi. Biraz soğuk ama güneşi çok güzel. Şöyle yakından da göstereyim hamurun pürüzsüzlüğünü. İnşallah sizi sıkmıyorumdur canlarım. İleride ben el açımı börek de yapacağım. Mantı da açacağım. Şimdilik hafiften başlayalım istedim.
Siz ayrı şekiller de verebilirsiniz. Benim bu kolayıma geldiği için bunu yaptım. Bunun biraz yer mayası alması gerekiyor. Bekleteceğim. Biraz kabaracak. Zaten çok sürmeyeceğini de biliyorum. Çünkü hamur da burada kabardı, görüyor musunuz? yüz dereceye ayarladım. Biraz ısınınca kapatacağım. Poğaçamı oraya koyacağım canlarım. Bunu da şöyle biraz açacağım. O kadar güzel açması var ki insan elinden bırakamıyor. Bunu da börek şeklinde şöyle saracağım. Biraz inceltip. Bu tepsimizi alalım. Biraz kabarınca yumurta sarımızı süreceğiz. Hamurum kabarmış gördüğünüz gibi. Ben bunların yumurta sarısını sürüyorum. Ayırdığım iki tane yumurta sarıma biraz sulu yoğurt koydum. Çok az da zeytinyağı koydum, sıvı yağ. Böyle yavaş yavaş söndürmeden bunların yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarısı sevmeyenler için bir alternatif vereyim. Bir kaşık pekmeze biraz çok az su ilave edip onu da sürebilirsiniz. Bir gün onu da göstereceğim size. İnanın çok güzel oluyor. Hiç yumurta kokusu olmuyor. Çok da güzel kızarıyor. Ben bunlara çörek otu atacağım. Dediğim gibi siz ne isterseniz atabilirsiniz. Ben buraya ayırdım. Değişik değişik atacağım yüzlerine. Fırınımı açtım bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi fırında da çek. Arkadaşlarım patateslerimi de koydum. Şimdi saracağım onları. Burada peynirlilerim var, yanına ekleyeceğim. Ben şöyle birkaç tane de tahinli yaptım. Böyle şekillendirdim. Şu poğaçamızı da boş olarak yaptım. Son hallerini göstereceğim size. Tepsimin birisi pişti. Fırında gösterecektim ama bunlara dalmışım. Kusura bakmayın. Bunları göstereceğim size. Bu da yılbaşı çiçeğimin, size bahsetmiştim. Bakın domurcuklarına. Yeni yeni domurcuklanmaya başladı. Buraya aldıktan sonra. Şöyle sarmasını da göstereyim size canlarım. Şöyle biraz daha açın. Şöyle katlayalım. Şöyle. Şöyle etrafında döndürüyorum bak. Şöyle iki ucunu birleştiriyorum. Düğüm atıyorum. Bak.
Bu da böyle oldu. Gördüğünüz gibi bu da boş oldu. Tahinli oldu. Size bu arada bir sürü poğaça çeşitleri sundum. Umarım sıkılmadan seyretmişsinizdir. Sodadan dolayı daha çok kabarıyor. Onu da dikkate alın. Nasıl yaptım ben çekimi bilmiyorum. Bugün ilk defa kendim yaptım. Tarifini merak ettiğiniz, istediğiniz bir şey varsa elimden gelirse onu da yaparım sizlere. Hem sohbet ederiz, hem de böyle güzel bir şeyler yaparız. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlarım? Ne kadar güzel kabardığını. Şöyle. Bu da peynirli poğaçalarımız. Bana abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum, eleştirilerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ezmez misin anne ya? Yiyeceğiz onu ya.
Ezilecek gibi değil oğlum.
Daha çok börek gibi güzel, müthiş.
Bu zaten börek poğaça. Uğur.
Ha.
Bunu da boş yaptım. Bunu da bir görün istiyorum. Bak. Yok, bu da tahinliymiş. Yanılmışım. Tahinler arasında. Şu muydu acaba? Ha o.